Hepinize merhabalar arkadaşlar. 3 Ağustos Salı gündüz Ankara yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de videomu seyrettikten sonra kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Öncelikle günün ikinci koşusuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında şartlı 5'te 3 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için son çıkmış olduğu iki koşusunda ölçü almadığım ve bugün etkili koşmasını beklediğim 1 numaralı Sailor Kingdom isimli safkan önereceğim. Günün 3. koşusu altılı ganyanın ilk ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 4 yaşlı safkan Arap atlarının 1500 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Akyavuz'da piste çıkacak olan 2 numaralı Ayza Hanım isimli safkana vereceğim. Rakibhanesi ise öncelikli ismim Vedat Kızmaz'da piste çıkacak olan 1 numaralı Boyacı'nın Aşkı isimli safkan olacak. Yarışın sürprizi ise Fırat Aslan'da piste çıkacak olan 5 numaralı Malatya Gülü isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 4. koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 1'de 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Akyavuz'da piste çıkacak olan 1 numaralı Altaylı isimli safkana vereceğim. Rakibhanesi ise öncelikli ismim Mustafa Kemal Kumbatası piste çıkacak olan 7 numaralı Yayın isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan 8 numaralı Dahi Kız isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Gökhan Kocagil'de piste çıkacak olan 2 numaralı Hermione Granger isimli safkanı siz yarışsever arkadaşıma günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Gökhan Kocagil'de piste çıkacak olan 3 numaralı Kızılok isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesi ise öncelikli ismim Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Tuç Dağı isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Vedat Abişler'de piste çıkacak olan 1 numaralı Biliran isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 7. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 4 ve yukarı yaş safkan Arap atlarının 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan 2 numaralı Alp Tuğan isimli safkana vereceğim. Rakibase ise öncelikli ismim Vedat Abizade piste çıkacak olan 3 numaralı Boztepe Bey'i isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Gökhan Kocagil'de piste çıkacak olan 4 numaralı Doru Yiğit ve Emre Akkılıç'ta piste çıkacak olan 9 numaralı Unzen isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 3 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Vedat Abizar'la piste çıkacak olan 2 numaralı Neptün isimli safkana vereceğim. Rakibi ise öncelikli ismim Mücahit Bayır'la piste çıkacak olan 10 numaralı Blue Chain isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Hakan Yıldız'la piste çıkacak olan 4 numaralı Şanara isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Ankara yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum atmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans her daim yanınızda olsun. Görüşmek üzere.